Merhaba arkadaşlar, bugün size Aytül Akal'ın Koku Delisi adlı kitabı anlatacağım. Şimdi kitabı anlatmadan önce kitap ile ilgili bilgileri vermeye başlayabilirim. Kitabın ismi Koku Delisi, serisi Süper Çocuklar, Süper Çocukların üçüncü kitabı arkadaşlar. Daha önce ikinci kitabını anlatmıştım. Eğer e, ikinci kitabını ararsınız kanalımda, yani sayfamda bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, yazarı Aytül Akal. Sayfa sayısı yüz yirmi, yayın evi de Tudem arkadaşlar. Şimdi kitabımı anlatmaya başlayabilirim. Bu arada benimki üçüncü baskı. Mete'nin annesi yani Nazan Hanım diyor ki buldum işte buldum diyor. Sonra diyor ki babasına, sen Alev'i hatırlıyor musun? Hani bizim ikimizin yakın arkadaşı. Sonra babası kafasını kaldırmadan hı hı diyor. Sonra annesi babasını dinlemediğini bildiği için, yani Nazan Hanım babası e, Mete'nin babasının dinlemediğini bildiği için diyor ki ya bizim Alev diyor. Sonra babası diyor ki ya biliyorum, şöyle kıvırcık saçlı, kızıl saçlı, güzel yeşil gözleri olan bizim Alev'i demiyor musun sen diyor. Sonra annesi bunu dedikleri için sinirleniyor. Babasının bunu dedikleri için sinirleniyor. Sonra yatak odasına gidiyor, kapıyı çarpıyor. Sonra e, babası iki tur atmaya başlıyor. Tur atmaya başlıyor salonda. E, sonra gidiyor kapıda yalvarıyor. Ama annesi kapıyı açmayınca, yani Nazan Hanım kapıyı açmayınca iki, e, birkaç tur daha atıyor. Sonra bakıyor bilgisayar, of ıı falan diyor. Sonra Mete diyor ki acaba ben dilek gerçekleştirebilir miyim diyor. Sonra diyor ki ya kız peri vardı, erkek peri mi yok diyor. Ve peri olduğunu düşünüyor ve şunu anlıyor ki bir kızın yanında başka bir kızdan söz ederken güzel kelimesini kullanmamalıyız. Sonra bir anda annesinin güzelleşme, güzelleşmesini istiyor. Sonra kapıyı açıyor ve bakıyor gerçekten annesi çok güzelleşmiş. Sonra diyor ki yaşasın, yıllardır aradığım süper yeteneğimi bulmuşum. Dilekleri gerçekleştiren bir periyim ben. Hem de erkek peri. Sonra babası dedi ki sen ne yapıyordun içeride dedi Nazan Hanım'a. Yani e, eşine. Sonra Nazan Hanım da dedi ki gördüğün gibi üstümü değiştirdim, biraz da makyaj yaptı dedi utangaç bir tavırla. Sonra babası hiç gerek yoktu, sen bu halinle de çok güzelsin dedi. Hah, annemi daha fazla güzelleştiren sihirli değneğim değilmiş meğer. Hevesim kursağımda kaldı. Onlar az önceki tartışmayı unutmuş gibi konuşurken ben hayal kırıklarıyla onlara baktım. Elimde gerçekten sihirli bir değnek olsaydı onu şu an kırıp atabilirdim. Annem ara sıra girip baktı okul sitesine, arkadaşını bulunca çok sevindi.
Hemen yazışıp birbirine ne kadar özlediklerini söz etmişler. Ardından da en kısa zamanda görüşebil, e, görüşelim demişler. Bu yetmemiş, annem onu bizde kalmaya çağırmış. Sonuçta az önce babamı şaşırtan ve ağlayıp puflamasına neden olan ileti de bu hafta sonu geleceği yazılıymış. Bizimkiler kendi aralarında Mete'nin odasında yatar derken ben çok sinir olmuştum. Sonra dedim ki baba onlar salonda yatsınlar dedim. Babam dedi ki oğlum misafirler salonda yatılmaz, ayıp olur dedi. E, misafirlerin yatması ayıpsa benim yatmam neden ayıp değil diye düşündü Mete. Sonra ertesi gün okula gittiler. E, Mete Tuna'ya anlattı. Tuna dedi ki e, sen gel bizde kal dedi. Sonra Asya geldi dedi ki ne oluyor burada dedi. Sonra dedi ki aa Mete senin annenle baban dün tartışmışlar değil mi dedi. Aslında Mete çok şaşırmıştı Asya'nın nasıl bunları anladığını. Sonra evet dedi, küçük bir tartışma dedi. Sonra Tuna dedi ki Mete bize taşınıyor dedi. Aslında Mete onlara taşınmayacaktı. Sadece birkaç gün kalacaktı. Sonra Mete Tuna ile konuşurken Tuna arka arka gitmeye başladı ve Melis'e çarptı. Melis dedi ki önüne baksana dedi. Aslında Melis Tuna'nın arkasındaydı. Tuna dedi ki aslında sen benim arka, arkamdasın. Otomatikten, e, otomatikmen sen bana çarpmış oluyorsun dedi. Sonra Mete ile pardon Tuna ile Melis kavga etmeye başladılar. Ertesi gün e, Mete dedi ki aslında normalde hafta sonunun gelmesini çok isterim ama şu an hafta sonunun gelmesini hiç istemiyorum dedi. Sonra günler geçti. Bir anda cumartesi oldu. Cumartesi sabahı annesi Mete'yi çağırdı uyanması için. Tabii Mete uyanmıştı ama uyanmamış numarası yapıyordu. Sonra annesi birkaç kere seslendikten sonra uyanmadığı için Mete babasını çağırdı. Babası da onu ayaklarından çekip yere düşürdü. Mete düşündü ki acaba ayağa kalkmazsam babam ne yapar? Üstüme su mu döker, üstüme mi oturur diye düşündü. Sonra dedi ki en iyisi kalkmak dedi ve kalktı. Sonra e, onlar akşama kadar temizlik yaptılar. Sonra kapı çalındı akşama doğru. Hepsi bir heyecan, bir e, telaş. Sanki korku filmi izliyorlarmış gibi tedirgin oldular. Sonra kapıyı açtılar ve Alev Hanım gelmişti.
Mete'nin annesi Alev'i görünce Alev hiç değişmiş, değişmemişsin diyerek Alev'in üstüne atıldı. Ve iyice kucaklaştılar. Annem e, Alev annemi bırakınca çok özledim diye bağırarak babama sarıldı. Yoksa babam mı ona sarıldı pek ayırt edemedim. Çünkü o sırada aptallaşmış bir halde kadının arkasından birden ortaya çıkıveren kısa saçlı kıza şaşkın şaşkın bakıyordum. O e, Alev Hanım'ın kızı Lila'ydı. E, Mete Lila ile çok iyi anlaşamadı ilk başlarda. Sonra e, alışmaya başladı. Pazar günü olunca e, tabii Mete salonda kalıyor. Sabah e, neydi? Televizyonun önünde uyandı. Birisi televizyonu kapatmıştı. Sabah uyandığında ilk önce tuvalete gitti. Bir baktı hayır, yerlerde kırmızı bir şey, yoksa bu kan mı? Havluda da var, olamaz. Hemen annesinin yatağının, e, annesinin odasına koştu. Bir baktı olamaz. Bütün kıyafetler yerde. Ne olmuş burada, cinayet mi yoksa? Sonra Mete annesinin ve babasının telefonunu arıyor. Birisi e, o da ikisi de evde çıkıyor yani. Sonra Mete çok merak ediyor. Hemen kendi odasına gidiyor. Sonra bakıyor Alev Hanım da yok. Sonra e, bir anda Lila uyanıyor. Tabii Mete neden uyandığını çözemiyor. Acaba çığlık attığı için mi yoksa Lila'nın üstüne yanlışlıkla düştüğü için mi? Sonra Lila uyanıyor ve Lila da çığlık atıyor. Sonra Lila e, e, Mete'yi görünce rahatlıyor. Sonra kalkıyor. Buzdolabından sandviç alıp yemeye başlıyor Lila. O sırada Mete hemen arkadaşı Tuna'yı arıyor. Diyor ki Tuna hemen gelmelisin. Tuna diyor ki ne oldu diyor. E, ne oldu dün ben sizdeydim diyor. Sonra Mete diyor ki polisi aramadan sana danışmak istedim. Cinayet cinayet diyor. Sonra Tuna merak ediyor, hemen geliyor. Kapıyı açtığında yanında Asya da vardı. Asya diyor ki e, pardon arkadaşlar. E, Asya'yı davet ediyor. Tuna da geliyor yanında. Böyle bir şey oluyor. Sonra e, ikisi de geliyor. Bir bakıyorlar. Sonra iyice konuşuyor Mete, Tuna ve Asya. Sonra e, geliyor Lila. Diyor ki annem bu sabah yürüyüşe çıkmıştır kesin. Annem koşudadır. Sonra Mete asıl diyor ki benim annemle babam nerede? Lila diyor ki kesin e, annenle babanı benim annem ikna etmiştir gelmeye. Annem öyle zorlar diyor. Sonra Mete diyor ki neden sabahtan beri söylemedin diyor. Peki bu kan izleri ne diyor.
Sonra Lila diyor ki aslında benim annemin saçında beyazlıklar var. Ve annem saçını her sene boyatıyor. Kırmızı boyayla. Fakat e, alerjisi olduğu için hep sivilceleniyor. Geçenlerde annemin doktoru bir tane ilaç çıkarmış. Kokusuz ve e, sağlıklı bir ilaç. Bunu saçına sürüyorsun. Kırmızı bir boya. Saçına sürüyorsun ve saçı kırmızı oluyor. Annem istemeden yanlışlıkla galiba boyaları sıçratmış. Sonra Mete diyor ki hele o yüzden kokusuz yani. Kısacası diyor ki benim annem, senin annen ve benim babam koşuya gittiler diyor. Sonra diyor ki aa, benim annem ne zaman spor yapmaya başladı? Onların spor kıyafeti var mı bile onu bilmiyorum diyor. Sonra diyor ki ha o yüzden buralar dağılmış diyor. Sonra diyorlar ki e, o zaman buraları temizleyelim diyorlar. Asya, Tuna, Mete ve Lila temizliyorlar yerlere. Peki ya duvarları ne yapacaklar? Tuna diyor ki bence Lila resim yapsın diyor. Lila resim yapmayı çok seviyor ve ressam olmak istiyor. Sonra e, Mete diyor ki o zaman ben kuru kalemlerimi alıp geleyim diyor. Boyalarımı alıp geleyim diyor. Sonra Lila diyor ki sen dur, ben kalemlerimi alırım. Ben yanında hiç kalemsiz gezmem diyor. Kalemleri alıp boya yapmaya başlıyorlar. Aslında e, me, e, pardon Lila'yla Lila'nın annesiyle Lila'nın babası ayrılacakmış. O yüzden e, annesiyle babası üzgün. Yani öyle planlıyorlar. Ama Lila bunu bilmiyormuş gibi davranıyor. Ve Mete de bunu bilmiyor zannediyor. Arkadaşlar. Sonra boyuyorlar. Çok güzel bir resim yapıyorlar. Sonra annesi, babası ve Alev Hanım geldiğinde e, annesi hemen e, tuvalete gidiyor. Babası da gidiyor. Ama babası ilk önce yatıyor koltuğa. Sonra annesi diyor ki maş maş tuvalete diyor. Banyoya diyor. Aslında annesinin de e, saçları falan çok ıslak. Çünkü e, annesiyle babası hiç koşu yapmıyor. Sonra arkadaşlar e, annesi banyoya gittiğinde çığlık atıyor. Sonra hemen yanına koşuyorlar. E, Asyalar diyor ki anne resme çığlık atıyordur diyor. Mete annesinin sinirleneceğini düşünürken annesi aslında çok beğenmişti. Sonra diyor ki o zaman siz duvarlara grafiti yapın diyor. Sonra sonra Tuna diyor ki hayır o ciraf diyor. Bugün öğrendik. O zürafa demek diyor. Sen yanlış söylüyorsun diyor. Sonra Mete Tuna'yı susturmak için onu dirseğiyle dürtüyor. Sokakta zürafanın ne işi var diye fısıldıyor. Sus da dinle diyor.
Annesi Tuna'nın sözlerini duyunca anlayışlı bir tavırla gülümsüyor. Haklısın Tuna diyor. Grafiti sokak duvarlarında yapılan resim ve yazı sanatı. Ama ona kendimiz, kendi dilimizde bir sözcük bulsak daha iyi olur tabii. Biz ona duvar boyama diyelim diyor. Diyor ki ama sakın evlerin duvarları boyama olmasın. Ee, öyle anlaşılmasın diyor. Sokaktaki duvarları boyamak için diyor. Sonra hepsi e, sokakta boyama yapmaya başlıyorlar arkadaşlar. Annesi gidiyor. Mete, Mete'nin annesi gidiyor müdürle konuşuyor. Müdür e, izin veriyor. Hatta Mete'nin bütün sınıfı yapmaya başlıyor arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi bu resimde burada da arkadaşlar bakın bu duvarı boyuyorlar. Sonra boyama yaptıktan sonra e, Mete bir tane koku alıyor. Böyle sarımsak, çürük yumurta gibi. Sonra bunu Tuna'ya söylüyor. Diyor ki sanki burada böyle sarımsak ya da çürük yumurta ya da böyle birisinin sanki midesi bozulmuş da diyor. Sonra Tuna diyor ki eğer gaz çıkaracaksan git yanımdan diyor. Sonra Mete diyor ki hayır hayır diyor. Sonra Asya diyor ki ah, acaba şuradaki adamlar ne diyor? Şu takım elbiseli adamlar. Sonra Mete diyor ki onlar sadece birisinin velisidir işte boş ver falan diyor. Sonra tabii bizim meraklı Asya'mız bundan vazgeçmiyor. Sonra Mete'nin elinden hemen mavi fırça alıyor, diyor ki Mete Mete beni yakalasana. Sonra koşuyorlar. Ee, Asya arkasına bakmadığı için e, adamlara boya fışkırtıyor. Bir adamın yüzüne, bir adamın da koluna geliyor. Tabii Tuna da dinliyor onları. Çünkü Tuna'nın çok gelişmiş bir duyu e, duyu duyusu var arkadaşlar. O da Tuna da onları dinliyor. Tuna diyor ki patlatma falan diyorlar yani. Sonra adam Asya yani onların üstüne boya sürdü ya. Adam diyor ki defol git ya başımdan diyor. Sonra Asya koluna sürülen adamın kolunu ovalıyor. Daha çok yayılıyor. Sonra Asya diyor, e, böyle sanki kralın önünde eğilmiş gibi eğiliyor. Adamlar çok sinirleniyor. Sonra Asya koşmaya başlıyor. Ve tabii Mete de onun yaptığı şeyi yapıyor. Arkasına bakmadan bile Asya'nın peşi sıra koşuyor Asya'ya doğru. Tuna ile Lila'nın yanına ulaştıklarında geriye bakıyorlar. Adamlar kaybolmuşlar. Hamama temizlenmeye gitmişlerdi diye şakaya vuruyor Mete. Adamların niyeti kötü diyor Asya. Sözcükleri karanlık, kapkaranlık. Ee, üstlerini başlarını boyadın. Seni sevinçle kucaklayacak değillerdi herhalde diyor Mete. Asya'nın esprilerine gülmediğini görünce ben de ciddileştim diyor Mete.
Boya yapmayı bırakıp sohbete daldığımızı fark eden proje sorumlularından Hakan abi yanınıza geliyor. Bizim yanımıza geliyor. Mete'lerin yanına gelip ee ne oldu çocuklar, boya yapmıyorsunuz, ne yapıyorsunuz diyor. Sonra Tuna diyor ki ya Mete kon, e, Mete bizim midemizi bulandırıyor diyor. Sarımsak, mide bulantısı falan diyor, midemizi bulandırıyor diyor. Sonra bir anda telaşlanıyor e, abi. Sonra di- diğer velileri çağırıyor. Herkes çocuğuna sarılıyor. Sonra babası geliyor. E, Mete'nin babası gelip Mete'ye sarılıyor. Ayrıca Asya'ya, Tuna'ya ve Lila'ya sarılmayı unutmuyor. Diyor ki birazdan velileriniz gelecek diyor. Sonra diyor ki oğlum çok akıllısın diyor Mete'ye. Abi de e, evet oğlunuz çok akıllı diyor. Sayende Mete patlayacak bir bomba bulduk diyor. O çok yerin altında, biz bulamamıştık ama sen buldun diyor. Sonra Mete burada e, kokusunu fark ediyor ve diyor ki aslında benim e, benim özelliğim koku e, koku duyum mu acaba diyor. Sonra gidiyor bunu e, Facebook'a falan yani e, yazıyor, telefonda bir yerlere yazıyor. Diyor ki acaba benim yoksa yazmak mı e, yazmak mı özelliğim diyor. Ve bu hikaye de burada bitiyor arkadaşlar. Bugün bu biraz uzun sürdü ama like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve kitap e, kitap okumaktan hiç sıkılmamanızı öneriyorum. Bay bay.